Kadının adı mı dediniz? Yıllar önce Duygu Asena Kadının Adı Yok diye bir kitap yazmıştı. Daha sonra bu kitap filme de çekildi. bin dokuz yüz seksen yedi yılında ilk baskısını yapan, kadınların sorunlarına eğilen ve kadın erkek eşitsizliği gibi konulara değinen kitap, mahkeme kararıyla bin dokuz yüz seksen sekiz yılında yasaklanmıştı. Sonrasında ise yasak kaldırılarak Atıf Yılmaz tarafından filme çekilmişti. CEDAW üç Eylül bin dokuz yüz seksen bir tarihinde yürürlüğe girmişti. on bir Haziran bin dokuz yüz seksen beş tarih ve üç bin iki yüz otuz iki sayılı kanunla mecliste onaylandı. yirmi beş Haziran bin dokuz yüz seksen beş tarih ve on sekiz bin yedi yüz doksan iki sayılı resmi gazetede yayınlanarak yürürlüğe girdi. Ne tesadüf! Füsun Erbulak'ın yazdığı altmış Günlük Bir Şey adlı kitap bin dokuz yüz seksen dörtte müstehcenlik gerekçesiyle toplatıldı. İstanbul Sözleşmesi on bir beş iki bin on bir'de imzalandı. bir Ağustos iki bin on dörtte yürürlüğe girdi ve tartışmalar başladı. Herkese aile içi şiddet dediler ama içine yerleştirdikleri bir başka paket vardı. Fuhşiyatı destekleyen düzenlemeleri laf kalabalıklığa getirip, fuhşiyatı destekleyen düzenlemeleri laf kalabalıklığına getirip gözlerden sakladılar. Toplumsal cinsiyet, cinsel yönelim ve cinsiyet kimliğini Uluslararası İnsan Hakları Sözleşmelerini anlamak için yayınlanan rehber kitapçıkta bu altı kelimelik üç kavram altmış bir sayfada açıklanıyor. Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Yüksek Komiserliğince yayınlanan rehber kitapta, Uluslararası İnsan Hakları Hukuku'nda cinsel yönelim ve cinsiyet kimliğini tanımlamak üzere L G B T bireylerin insan haklarının korunmasına dair devletlerin beş temel yasal yükümlülüğü başlığı altında ele alınan konular şöyle. bir. Homofobik ve transfobik şiddetten korunması. iki. L G B T kişilere yönelik işkencenin ve zalimane, insanlık dışı, onur kırıcı muamelenin önlenmesi. üç. Eşcinselliğin suç olmaktan çıkarılması. dört. Cinsel yönelim ve cinsiyet kimliğine dayalı ayrımcılığın yasaklanması. beş. İfade özgürlüğü, örgütlenme ve barışçıl toplanma haklarına saygı gösterilmesi. Madde on iki. Genel yükümlülükler. bir. Taraflar, kadınların ve erkeklerin toplumsal olarak klişeleşmiş rollerine dayalı ön yargıların, törelerin, geleneklerin ve diğer uygulamaların kökünün kazınması amacıyla kadınların ve erkeklerin sosyal ve kültürel davranış kalıplarının değiştirilmesine yardımcı olacak tedbirleri alacaklardır. Madde on dört. Eğitim. Taraflar yerine göre tüm eğitim seviyelerinde resmi müfredata, kadın erkek eşitliği, toplumsal klişelerden arındırılmış toplumsal cinsiyet rolleri gibi konuların dahil edilmesi için gerekli tedbirleri alacaklardır.
İstanbul Sözleşmesi ile ilgili sorunlar bundan ibaret değil. Onlarca sorun var. Ben sık sık gender ve bireyden söz ediyorum. Bunlar bu sözleşmede detay konular. Ama hepsi de birbirinden önemli. Tehlikeli bir kavramsallaşma var ve müthiş bir imajinasyon yapılmış. Sözleşmede tercümesi de iyi çalışılmış. Metin tuzaklarla dolu. Bu konu hep bir bahane bulunuyor ve erteleniyor. Konu bir komisyona havale edilmişti. Komisyondan haber yok. Ankara'dakilerde ciddi bir kafa karışıklığı var. Bir de bu işin bu noktaya gelmesinde sorumluluğu olanlar paniklemiş durumda. Çünkü bu işi bu noktaya getirenler suçluluk psikolojisiyle ne yapacaklarını bilmiyorlar. Ama şunun farkına yeni yeni varmaya başladılar. Bundan geri dönüş yok. Süre uzadıkça kriz derinleşiyor. Öfke büyüyor ve bunun siyasi maliyetinin büyük olacağının da farkındalar. Peki bu durumda ne yapacaklar? Siyasi dengeler hassas. Ekonomik dengeler de öyle. Bu durumda Batı ile yeni bir inatlaşma hariciyecilerin de işine gelmiyor. Görünen o ki ne geri adım atabiliyorlar ne de ileri gidebiliyorlar. bin dokuz yüz seksen yedide kadının adını konuşuyorduk da bugün kadın mı kaldı ki adını konuşacağız. Bu bireylerin artık cinsiyeti de tartışmalı. Gender olarak tanımlanıyorlar. Hatta bunlar insan bile değil, cyborglaştırılan biyonik robota dönüşecekler zaman içinde. Transhumanizm döneminde bildik insan da kalmıyor. Kadın da kalmayacak. Erkek de bu gidişle. İnsanlığa karşı kurulan bir tuzakla karşı karşıyayız. Ankara'dakilerse bu işin siyasi maliyeti ve kişisel hesaplar peşindeler. Birileri bizi Covid'le oyalarken yeni normal dönem için Global Great Reset hareketi için şeytani bir plan adım adım hayata getiriliyor. Görelim Mevlam neyler. İnşallah milletçe Allah'ın ipine tutunur ve kurtuluruz. Yoksa halimiz yaman. Aman efendim, aman. Galiba ahir zaman. Selam ve dua ile.